Her şey İstiklal Caddesi'ndeki patlama ile başladı demek safdillik olur. Türkiye'nin Kuzey Irak ve Kuzey Suriye ile ilgili planlarının tarihi misak-ı milli hesaplarına dayandığı bir sır değil. Sonuçta Türkiye öncelikli küçük hedef olarak misak-ı milliyi, akabinde de Kızıl Elma'yı kendisi için kutsal bir hedef olarak her fırsatta ilan etmekten çekinmiyor. Misak-ı milli konusunda tabiri caizse komşu ülkelerin Türkiye'ye ait olan bir şekilde işgal ettikleri anlayışı ortaya çıkıyor. Yoksa normal şartlarda hem Balkan ülkelerinin hem de güneydeki ülkelerin sınırlarında kalan yerler konusunda istek içinde olmanın uluslararası hukuk çerçevesinde bir yeri olamaz. Uzun süredir Menbiç konusunda ABD ve Rusya'yı ikna etmeye çalışan Türkiye'nin bu iki ülkenin vetosuyla durmak zorunda kaldığı bilinen bir gerçek. Şimdi değişen konjüktür ve yaklaşan seçimlerle birlikte yeni bir sürece girileceği zaten bekleniyordu. Türkiye bu operasyonu genişletmek ve Dicle Nehri'nin batısındaki tüm alana yaymak istiyor. Rusya'nın Ukrayna'da ve İran'ın kendi içinde oldukça meşgul bulunduğu bir dönemde bu operasyon için ikna edilmesi gereken en önemli aktör olarak ABD kalıyor. Kısa bir süre önce ABD ile yapılan yoğun diplomasi trafiğiyle ABD'nin kısmi operasyona onay verdiği belirtilmişti. Nitekim SDG Başkanlık Konseyi üyesi ve Washington'daki temsilcisi Bessam Sakir, Washington daha önce sattığı gibi bugün de bizi sattı ve Türk Kara Harekatı DAEŞ'i zayıflatmayacak, aksine güçlendirecek demişti. PKK-YPG bir yandan Türkiye'nin olası operasyonunu durdurabilmek için ABD'ye yalvarırken bir yandan da Suriye'deki Baas rejimiyle daha geniş manevra alanı için çekişiyor. Baas güçleri tarafından kuzey sınırını koruyan birim olarak adlandırılan PKK-YPG'nin Kürt halkına anlattığı gibi tüm ülkeler hep birlikte PKK'ya saldırıyor söylemi de tamamıyla bir propaganda ve ajitasyondur. Nitekim dikkatlice bakıldığında tüm batılı ülkeler daima onların yanında durup destek yağdırıyor. Çevre ülkelerde birbirlerine karşı bu örgütü kıyasıya kullanmaktan çekinmiyor. Kısacası PKK-YPG her taraf için kullanışlı bir maşa olmaktan öteye geçmiyor. Türkiye'nin her operasyonu öncesi kendilerini kıymetli ve vazgeçilmez kılmak için DAEŞ'le mücadele ettiklerini ileri süren YPG PKK'nın Batı dünyası için başka bir anlamı olmadığını gösterse de kazın ayağı öyle değil elbette. PKK-YPG normal şartlarda Batılılar ve özelde işgalci Siyonistler için bambaşka bir anlam ifade ediyor. Türkiye'den bakınca devamlı bir terör devleti şeklinde yorum yapılsa da olay onunla da sınırlı değil. Çünkü o söylemde içeriğinde yine milliyetçi saikler barındırıyor. PKK-YPG oluşumunun Orta Doğu için en önemli anlamı Siyonist ideallerin gerçekleştirilebilmesi için bir sıçrama tahtası olarak kullanılmaya elverişli olmasıdır. Yani PKK realitesinin 40 yıllık tecrübesi gösterdi ki bu zihniyetin hakim olduğu topraklarda mutlak ateizm bayrağı dalgalanacak ve İslam'la ilgili en küçük bir tasavvuru olan devlet ya da yapılara karşı diş bilenecek.
Bunlara karşı da devamlı batılı güçlere ve Siyonistlere tüm imkanlar sağlanacaktır. PKK'nın toplumsal varlığı belki bir realite olarak duracaktır ancak sayısı milyonları bulan Kürt halkı üzerindeki eğitim ve koordinasyon gücü elbette ki tehlike arz etmektedir. Bununla birlikte birçok Kürdün sorduğu bizim de bir toprağımız olmasın mı sorusu günün milliyetçi şoven salvoları arasında savrulup dururken bunun 21. yüzyılda ne kadar anlam ifade ettiği bir yana 40 yıllık vahşi ve gayri insani pratiğiyle PKK ile olmasındansa olmaması cevabını beraberinde getiriyor. Mitlas'ın test atışı Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracak. Türkiye'nin yerli milli imkanlarla ürettiği ilk dikey atım sistemi olan Mitlas'ın başarılı test atışı yeni bir dönemin de habercisi. Dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu bir kabiliyete Türkiye'nin de ulaşmasını Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyoruz diye yorumlayan uzmanlar sistemin çok farklı alanlarda kritik kazanımlar sağlayacağı görüşünde. Yeni yıla sayılı günler kala Türk savunma sanayinde ard arda güzel haberler gelmeye devam ediyor. Tayfun'un görücüye çıkması, Kızılelma'nın pistte teker kesmesi, ISI radarla ilgili gelişmeler, milli muharip uçağın son montaj hattına girmesi akla ilk gelenler. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in geçtiğimiz gün yaptığı bir diğer açıklamada uzun zamandır beklenen ve herkesin merak ettiği bir projede daha Türkiye'nin geldiği noktayı göstermesi açısından değerliydi. Milli Dikey Atım Lançer Sistemi'nin ilk test atışı başarıyla gerçekleştirildi. Karadan gerçekleştirilen test esnasında hem dikey atım sistemi hem de sistemde kullanılan hava savunma füzesi test edildi. Mitlas'ın normalde 2027 yılında envantere girmesi bekleniyordu. Haliyle bu test atışını bizim en erken 2026'da görmemiz gerekiyordu. Peki ne oldu da süreç neredeyse 4 yıl öne çekildi? Mitlas Türk savunma sanayi için ne ifade ediyor? Mavi vatanda ne tür imkanlar getiriyor? Tüm bu soruların yanıtını ve daha fazlasını savunma ve denizcilik araştırmacısı Kozan Selçuk Erkan ile konuştuk. Dikey atım sistemi neden önemli? Dikey atım lançer sistemi savaş gemileri ve denizaltılardan dikine fırlatılabilen füze fırlatma sistemi olarak biliniyor. Kozan Selçuk Erkan çok genel bir çerçeveyle başlıyor anlatmaya ve oldukça kısıtlı bir alanda çok fazla yetenek sunan bir sistem, kompakt ve kabiliyetli diyor. Türkiye halihazırda bu sistemin ABD yapımı olanını kullanıyor. Erkan zaten dünyada pek de fazla seçenek olmadığından bahsediyor. ABD, Rusya, Çin, İngiltere, Güney Kore ve İtalya, Fransa ortaklığı dışında başka bir oyuncunun olmadığı bir alan burası. Kozan Selçuk Erkan, Türkiye'nin de bu alanda Şampiyonlar Ligi kabul edilen en üst düzey noktaya çıktığını söylüyor. Testin en önemli yansımalarından biri bu. ABD ambargo uyguladı, milli sistem erken tamamlandı. Müttefiklerin doğrudan ya da örtülü ambargosu Türkiye için artık sıradan bir hal aldı. Dikey atım sistemi için de benzer bir hikayeden bahsediyor Erkan. Barbaros ve Gabya sınıfı fırkateynlerde ABD üretimi MK-41 dikey atım sistemi kullanılıyor. ABD istif sınıfı fırkateynlerde kullanılacak MK-41 VLS'ler için çeşitli zorluklar çıkarmış ve sistemin Türkiye'ye teslimi sürekli ertelenmiş.
Hal böyle olunca Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in koordinesi ve Roketsan ekibinin insanüstü çabalarıyla normalde 2027'de envantere girmesi planlanan yerli milli dikey atım sistemi 2022 sonunda test atışı yapacak seviyeye ulaştı. Kısa sürede deniz atışlarını da göreceğiz. Test atışının karadan yapılması kimilerini şaşırtsa da bu normal bir durum. Kozan Selçuk Erkan deniz testlerinin pek uzak bir tarihe kalmayacağı görüşünde. Bu sistemi önümüzdeki yıl İstanbul Fırkateyni üzerinde görebileceğiz. Test atışlarını izlediğimiz sistem tamamlanmış bir yapı. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki yıl sistemin deniz test atışlarına da şahitlik edeceğiz. Cümleleriyle özetliyor süreci. Testte kullanılan füzenin Hisar serisi olması da dikkat çekici. Bu durum Mitlas sadece Hisar mı ateşleyebilecek sorusunu beraberinde getiriyor. Milli dikey atım sisteminin sadece Hisar serisi füzeleri atmayacağını, Siper Blok 0, Atmaca ve diğer füzeleri de ateşleyebileceğini öğreniyoruz. Cevap verme hızı da isabet yüzdesi de daha fazla. Kozan Selçuk Erkan dikey atış sisteminin teknik detaylarının ardından harp sahasındaki yansımalarına getiriyor konuyu ve dikey atış sisteminin neden önemli olduğunu anlatıyor. Dikine atış yapabilmek çok önemli bir alan kazandırdığı gibi hava savunma füzelerinde her yönden gelen tehdide karşı daha hızlı cevap vermeyi de sağlıyor. Daha genel bir çerçevede anlatalım. Füzeyi öncelikle o yöne çevirip ateşlemek yerine direkt yukarı ateşliyorsunuz. Böylece füzenin kendi manevrasını kendisinin yapmasını sağlamış oluyorsunuz. Bu da cevap verme hızını çok arttırıyor. Bu sayede isabet yüzdesi de çok fazla oluyor. İhracat için çok güçlü bir oyuncu. Türk savunma sanayi ürünlerinin yurt dışında adından söz ettirdiği bir gerçek. Özellikle deniz platformları için bu durum son dönemlerde daha çok dikkat çekici bir hale aldı. Dikey bir atım sistemini çok az sayıda ülkenin yaptığını aktarmıştık. Şimdi Türkiye'de bunu başardı. Bu durum ihracat için özel bir anlam taşıyor mu? Kesinlikle evet diyor Erkan. Türkiye başta olmak üzere çok sayıda ülkenin ABD yapımı MK-41 yapımı dikey atıcıları kullandığını yineliyor. ABD kendi ürettiği atıcılardan hiçbir ülkenin milli füzesini ateşlemesine izin vermiyor. ABD'nin tutumunu aktarırken daha net bir ifadeyle benim sistemimle atıyorsan o zaman füzeyi de benden alacaksın diyor Washington cümlesini kullanıyor. Bu durumun özellikle kendi füzelerini geliştiren ülkeler için çok büyük bir dezavantaj oluşturduğuna dikkat çekiyor Kozan Selçuk Erkan ve sözlerini şöyle tamamlıyor. Yerli ve milli füze sistemlerimiz geliştikçe bu dikey atıcı ile çok ciddi bir ihracat imkanı yakalayacağız. Çünkü sadece hava savunma füzesi değil, anti gemi seyir füzeleri ve anti denizaltı torpido füzeleri gibi çok çeşitli füzelerin kullanılmasını sağlayacak bir ana altyapı sunmuş olacağız.